Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Son günlerde yaptığı işler dolayısıyla çokça adından bahsettiren Acun Ilıcalı ve sevgilisi Çağla Altunkaya Dominik'te mahsur kaldı. Çağla Altunkaya sevgilisini ziyarete gitmiş ancak korona sebebiyle uçuşlar iptal edilince Dominik'te kalmıştır. Çağla Altunkaya Instagram'ında fotoğraflar paylaşmış ve mutluluk pozları vermiştir. Profili herkese kilitli olan Çağla Altunkaya'yı sadece yakın çevresi takip edebildiği halde fotoğraflar sosyal medyaya sızmış durumda. Acun Ilıcalı şu ana kadar ikisinin olduğu özel bir fotoğraf henüz paylaşmadı. Ancak paylaştığı diğer fotoğraflar arasında toplu arkadaş grubunun yanında Çağla Altunkaya da bulunuyor. Çağla Altunkaya'yı tanımayanlar için ufak bir bilgi verelim. Çağla Altunkaya 2000 yılında Yalova'da doğmuştur ve hemşirelik okulunu bitirmiştir. İkilinin arasındaki yaş farkı da epeyce fazla. Acun Ilıcalı 50 yaşlarında, Çağla Altunkaya ise 20 yaşında. Bu ikilinin ilişkisi gelecekte nasıl olur bilemeyiz ama şu an için mutlu görünüyorlar. Bir diğer tarafa bakacak olursak Şeyma Subaşı ise hala Acun Ilıcalı ile takipleşmekte ve canlı yayınlarında yorum bırakmakta. Herkes kendi ilişkisine odaklanmış durumda görünüyor ancak bu ikili çocuklardan dolayı hala görüşmeye devam edecektir. Bir diğer çokça konuşulan konu ise Şeyma Subaşı ve Çağla Altunkaya'nın benzerliği oldu. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Sizce benziyorlar mı? Videoyu beğendiyseniz beğenerek destek olmayı ve kanala abone olup yeni haberlerden haberdar olmayı unutmayınız.